Balık kıt. Çok zamandan beri balık çıkmıyor. Balık fiyatları çok yüksek. İnsanların alım gücü çok zayıf. Ee, içinden geçmiş olduğumuz süreci biliyorsunuz. Balık zaten yok. Şu anda bu aralar en kıt dönem yaşıyoruz yani. Çok kötü bir dönem yaşıyoruz yani. Hem balık fiyatı olarak hem balığın azlığı anlamında. Sezon açık değil. Sadece şu anda küçük balıkçı avlanabiliyor biliyorsunuz. Onlar da çok az az getirebiliyorlar. Çok Hava bozuk yani.
Havada.
Hava üç gündür esiyor. Denize çıkamıyorlar. Dolayısıyla balık olamıyor. Yetiştirme balık, levrek, çupra, somon, küçük balık yok. Unuttu artık insanlar küçük balık yemeyi. Tezgahta zaten yok.
Bugün değil, bir hafta on gündür böyle bir sıkıntı var. Özellikle hava muhalefetinin olması, zaten balık yaz döneminde az çıkıyor. Şimdi bir de hava muhalefeti eklenince iyice aza düştü. Sürekli karayel esiyor. Aslında karayelin esmesi denizdeki sıcak su akıntısıyla Eylül birde başlayacak e, mevsimimize beraber balıkların daha iyi yönde, yani havyarın daha iyi yönde olmasına vesile olacak aslında. Karşı değiliz, essin ama tabii çeşit balıkta biraz halkımız <laughs> eksik kalacak bugünlerde. Biraz fiyatlar aşırı yüksek. Bu durumda e, Norveç, İtal uskumruya, yetiştirme havuz balıklarına, levrekli çupraydı, bunlara <laughs> devam artık, yapacak bir şey yok. Ortalama e, iri mezgitler altmış yetmiş lira civarındaydı. Daha orta, kışın on beş lira civarında olan mezgitler yaklaşık otuz beş kırk lira civarındaydı. Özellikle bayağı azdı, yok denecek kadar azdı.